Şimdi yaşları farklı 5 kardeşimiz var. Herhangi ikisinin yaşları toplamı diğer üçünün yaşları toplamından küçük olacak. Buna göre 5 kardeşin yaşları toplamı en az kaçtır? Şimdi 5 farklı kardeşin yaşlarından en küçüğe x desem, bundan bir büyüğüne x artı 1 desem, diyeceksiniz ki niye arada bir fark oluyor, niye 2 olmuyor? Bunun cevabını tabii ki vereceğim. X artı 2 diğerine x artı 3, x artı 4, 5 kardeş yaptım. Şimdi düşünün, ben böyle yaparsam 5 kardeşi yaşları toplamı da şu fazlalıklar en az bu şekilde gelebilir. Sen buraya x deseydin buraya ne olacaktı? X artı 2, hadi kötü yap, x artı 3, x artı 4. O zaman bak buradakilerin toplamı ne oluyor? Çok fazla bir toplam geliyor. O yüzden aradaki farkları 1 yapmamız lazım ki toplamı az olmaya meyillensin. Peki şimdi burada şöyle bir cümle var. Herhangi ikisinin yaşları toplamı diğer üçünün yaşları toplamından küçük olacak. O zaman bunun en tehlikeli durumu nedir? Yani iki kişinin yaşları toplamı üçünü geçmeye nerede tenezzül eder? En büyük ikili en yüksek toplama sebep olur. Yani burada en büyük ikilinin yaşları toplamı buradan bakacak olursanız 2x artı 7, eğer bunlardan küçük olursa toplamından, bunlardan küçük olursa, yani x artı x artı 1 artı x artı 2'den küçük olursa garantilemiş olursunuz. Yani 3x artı 3 2x artı 7'den büyük olacak ya da 2x artı 7 3x artı 3'ten küçük olacak. O zaman şu 2x'i bu tarafa atacak olursak 3x'in yanına eksi 2x artı 3'ü de bu tarafa atacak olursak eksi 3. Buradan x'imiz en kötü hali 4'ten büyük olmuş olacak. Toplamını en az yapmak istiyoruz. X'i o zaman 5 yapmalıyız. Niye? Hocam 4,5 da yapabiliriz. Niye 5? İnsan bunlar. Yani yaşları tam sayı olmak zorunda. O yüzden 4,5 tabii ki yapmayacağız. X'i en az ne alacağız? 5 alacağız. 5 alırsak demek bunun yaşı 5, 6, 7, 8, 9 olacak. Yaşları toplamı en az kaç olacak? Zaten ortadaki 7 hep 5 tane sayı var. 7 kere 5'ten uğraşmaya gerek yok. Toplamı en az 35 diyeceğiz.